Yaslan arkanda dur işte. Kusura bakma.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Çalışmıyor mu?
Duyuluyor.
Duyuluyor değil mi? Değerli basın mensubu arkadaşlarım, kıymetli Cumhuriyet Halk Partili ailem. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bugün ilçe başkan adayımız Oral abinin açıklaması var. Onun için buraya geldiniz. Başkanım tebrik ediyorum. Çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Allah utandırmasın diyorum. Sık sık bir araya gelelim. Geçmişte uzun yıllardır gördüğüm arkadaşlarımı yeni görüyorum abilerimi.
Kapıyı kapa kızım.
Bol bol partiye gelin. Bu parti hepimizin partisi. Bu salon hepimizin salonu.
Gelen
Böyle seçimlerin olması da o yüzden çok güzel adayların da çıkması. Hep beraber daha da güzel işler yaparız inşallah. Başarılar diliyorum. Şimdi size katıldık. Bugün de Çerkezköy'de de var. Size katılınca şimdi herkese katılmak zorundayım. O yüzden birazcık da erken de çıkabilirim. Kusura bakmayın. Hayırlı olsun diyorum tekrar. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz.
Ben sözü yavaş. Aha, Değerli yol arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan da mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ben Oral abime sözü vermeden önce bir iki ufak bilgilendirme yapmak istiyorum. Üye askı sürecimiz başlamış ve sona ermiştir. Herhangi bir üye itirazı olmadığı için süreç olağan şekilde devam etmektedir. üç Temmuz otuz Temmuz arası partimizde delege seçimleri yaşanacak. Delege seçimlerini gerçekleştireceğiz. Arkasından beş Ağustos ve on Eylül tarihleri arasında bir tarihte de kongre takvimi olacak. Delege seçimleri, tarih yerleri önümüzdeki ilçe yönetim kurulu toplantısında pazartesi günü toplanacağız. Orada belli olacak ve tüm üyelerimize duyurulacaktır. Bunun bilgisini vermek istiyorum.
Adaylar zenginlik. Şu ana kadar üç tane bildiğimiz kadarıyla adayımız var. Ben tüm adaylarımıza çıktıkları yolda başarılar diliyorum. Hepsi partimizin bir değeridir. Adaylar zenginliktir. Bir süreç yaşayacağız. E, tüm üyelerimizden tek bir beklentimiz var. Bu süreci aile içinde kardeşçe, dostça, birlik, beraberlik içerisinde, saygı sevgi çerçevesi içerisinde yürütmemiz gerekiyor. Tüm üyelerimizden isteğimiz budur. Biz e, en şeffaf şekilde, en adil şekilde nasıl olması gerekiyorsa Süleyman, Süleymanpaşa İlçe Başkanlığı olarak üzerimize düşen görevi en iyi şekilde layığıyla yerine getireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. E, bu noktada çünkü bu kongre süreci bittikten hemen sonra bir yerel seçim süreci başlayacak. Buradaki herkesin, buraya katılan herkesin ve tüm Cumhuriyet Halk Partili üyelerin Süleymanpaşa'yı geri almak için hep beraber el birliğiyle mücadele etmemiz gerekiyor. Ve bunu hep beraber yapacağımız olan inancım da sonsuzdur. Ve buradan rahatlıkla söyleyebilirim ki Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı önümüzdeki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin olacaktır. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyorum katılımınız için tekrar. Oral abiye sözü veriyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli basın mensupları, çok değerli Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, abilerim, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz, malumunuz üzerine başkanlığa adaylığımı koydum. İlçe başkanlığına.
Hayırlı olsun.
Başkanım size ve ilçe başkanıma da teşekkür ederim yanımda bulunduğunuz için.
Her zaman.
Şimdi kısa bir basın açıklaması yapacağım yazılı olarak. Basına da vereceğim. Böylece başlamış olacağız görevimize, çalışmalarımıza. Hepimiz için hayırlı olsun şimdiden. Teşekkür ediyorum. Ee, sevgili Tekirdağlı hemşehrilerim, hepimizin bildiği gibi ülke genelinde giderek artan sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Hukuksuzluk, kısıtlanmış özgürlükler, bozulmuş ekonomi, yolsuzluk ve bunlardan da daha vahimi kuvvetler ayrımının bitmesi ve dolayısıyla yozlaşan siyaset. Kişiler hırsla, hatta aşırı egoist olabilirler. Ancak ülkeyi ve siyaseti idare edenlerin böyle bir lüksü olamaz. Olmamalıdır. Ülkenin gidişatını değiştirecek en büyük güç Cumhuriyet Halk Partisi ve Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu ilkelerdir. Bu gücü doğru zamanlarda ve doğru amaçlar için kullanabilmeliyiz. Partimizin gücü en alttaki sade üyeden en yukarıdaki yöneticiye kadar karşılıklı saygı ve görev bilinci, aynı zamanda karşılıklı parti içi demokrasinin tecellisiyle mümkündür.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde hırsına yenik düşmek hiçbir yöneticinin hakkı değildir. Olamaz. Partimizin önümüzdeki dönemlerde ülke yönetiminde hak ettiği yere gelebilmesi için hiç kimsenin önünde ya da arkasında olmadan İlçe Yönetim Kurulu Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. Hedefimiz tüm yol arkadaşlarımın katılımı ile örgütümüzü çıkabileceği en üst seviyeye çıkartmak olacaktır. Bu uğurda tüm üyelerimizi yapılacak delege seçimlerinde hakları olan seçme hakkını kullanmak üzere delege seçimlerine davet ediyorum. Oy pusulamızın rengi Cumhuriyetimizin ve Cumhuriyet Halk Partimizin bayrak rengi olan kırmızıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa sorunuzu alabilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kırmızıyı bir yakaladınız gitti kırmızı. Bir daha kimse kırmızı yapamıyor zaten.
Evet. Bizim rengimiz zaten.
<laughs> Bizim değil.
Orhan,
Beyaz da sizin.
Orhan, açıklamanda demokrasiye vurgu yaptığına göre parti içinde demokrasi olmadığına mı inanıyorsun ya da yeterli olmadığına?
Yeterli olmadığını.